da yayınlamayı düşünüyor muyum acaba? <laughs>
Mis gibi okuyor.
Yeni projelerle ilgili bir şey söyleyeyim. Çok yakında dediğim gibi Korona EP'si çıkacak, Core School. Kendi adıma orada iki tane şarkım var. Ondan sonra Bego'nun albüm var. Bego'nun albümde var 2-3 şarkım. Ondan hemen sonra Bego'nun albüm değil de La Familia çıkma ihtimali de yüksek, bilemiyorum. Korona got us fucked up.
Korona bizi sikti bro.
Korona sikti bro.
Korona bizi sikti bro.
<laughs> Merhaba Bersi. Ne yapıyorsun aşırı ışır oynama birader.
Yeah.
Bu enteresan bir parçayı içerideyken yazmıştım.
Alright.
Muhtemelen yayınlamayacağım.
HBK 14. Yeah.
Sesimin bok gibi olduğu bir günde kaydetmişim.
<laughs>
Ay.
Yeah. Bu. Her gece üstüme karlar yağıyor. Nefesler üst üste yankılanıyor. Saat gibi dişi gıcırdatıyor. Bir yandan Cemal de homurdanıyor. Sakın abi diyor ya la. Uyan kara basamak koğuşta. Bir anda çığlıklar tavan yapıyor. 3-5 kişi birden bağırışıyor. Hayırdır lan ne biçim dalga bu? İnci top oynuyor sanki bir kavga bu. Kavgalar bağırır çatılarda. Rüyalar karışık duygularda. Af mı var yasa mı gitti bebek dayı. İsteyin ranzamı bekleyeceğim sıranı. Peş peşe geliyor avukatlar. Murat'ın her gece takar patlar. Ay, koğuşun durumu kafan olmaz. İki İsmail beni kasmaz. Her cuma tecrütten yeni ahbap. Ya misafir olur ya da kalacak. İyi edersin geri basar. Sen bozacaksın ya da o bozacak. Kalabalığın adamı olursa yatarsın ağırdan saygın artar. Yeah. Var bir de tata kurusu. O da uyutmadı peçin çocuğu. Sabahın dördü götünü ört. Kovala etraftan kötü tüm ruhu. Kabuğu koru, derin bir soluk. Dışarısı değil bura ötmüyor bu. Yalaka dolu, yatamaz çoğu. Varsa bir derdin kapıdır yolun. Varsa bir derdin kapıdır yolun. Yeah, yeah, yeah. Varsa bir derdin kapıdır yolun. Ba, ba, ba.
Varsa bir derdin kapıdır yolun.
Hey, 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 hey. Kırmızı gökyüzü fırtına yok kadar. Kırmızı gökyüzü sessizlik ne yarar? Kırmızı gökyüzü depreme beş kala. Kırmızı gökyüzü fırtınaya kadar. Ya, ya.
Böyle bir şarkı. Çıkar mı sence Arda bu şarkı?
Zor.
<laughs>